Biz Gaziantep Üniversitesi Teksi Mühendisliği bölümünde yok şu anda devam eden sentez projesi var. Hı hı. Bunun iki tanesi antibakteriyel ve antifungal işlemler üzerinde. Tekstil ve amaçlı kullanılan kimyasallar, sentetik kimyasallar, toksik, insan sağlığı, çevreye zararlı potansiyeli son derece yüksek. Üstelik hem antibakteriyel hem antifungal etkinin bir arada olması için kullanılacak kimyasallar içinde ticarette bir reach protokolü denen bir sıkıntı var, bir problem var. Hı hı. E, bu çalışmalarımızda, ceviz ekstres çalışmasında biz e, bir doğal polimeri, bir doğal kaynağı, etkiden elde bir etken maddeyi e, tekstil kumaşına aktarmayı plan, planlıyoruz. Bununla ilgili Burada da ceviz yaprağından ve ceviz ham kabuğundan elde edilen ekstra ve etken maddeyi, ekstra veya fraksiyonları yine bir kapsül formunda kumaşa aktarıp ter kokusuna karşı bir doğal çözüm üretmeyi planlıyoruz, serde terliği planlıyoruz. Tabii Santes Burası olduğu için bir firma ortamımız var. Bize beraber hareket eden Söktaş Tutma. Onların ürünlerini de kullanacağız. Ürünün bir ticari değeri olacak kantili.